Herkese selam arkadaşlar. YouTube vloguma hoş geldiniz. Bugün e, skate parka gideceğiz. İyi seyirler. Çok teker yapmayacağım çünkü fren çok iyi değil. Yanımda Mustafa arkadaşım var. Xiaomi e, dört Lite var altında. Ve yirmiyi geçmiyor maalesef, o yüzden biz de Allah Demon alacağız ama biz biraz gallaydım ilk önce. Bu kim be karşıdan böyle giydim. Dur bakayım, tanıyabilecek miyim? Yok. Tanımam. Hakik. Arkamız boş. Kaldırıma çıkalım, ne olur ne olmaz. Tut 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 tut. Aman aman düşmeyelim uğraştan. Hemen de arkadaşımızı bekleyelim. Hava biraz rüzgarlı.
Varmış görmedim. Ne bekliyorsun?
Ezan okuyor, sövme sövme. İnşallah polis molis çıkmaz. Sesim kötü olabilir arkadaşlar. Ee, kusura bakmayın. Yol boş. Tamam tamam. Biraz <clears throat> bağırıyor arkadaşlar. Evet. Az kalsın fazla yapıyordu. Şimdi e, skate parka geldiğimde videoyu kapatır mıyım, kapatmaz mıyım bilmem. Hafızam bir tık boş, yok dolu diye biliyorum ama e, çektiğim yere kadar çekmeyi deneyeceğim. İnşallah skatepark boş olur. Güzel videolar çekeceğimizi ümit ediyorum. İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa ve skatepark boşsa.
Bir inceleyelim. Bakalım boş gibi değil, şaka yaptım. Keşke boş olsa. Skate park dolu. İnşallah kazasız belasız.